Vatandaş aç, kral çıplak.
Açlıktan herkes kırılıyor.
Her şey ateş fiyatı. İnsanımız acımasız.
Mamalanıyordur da ondan.
Yoksulluk, sefalet. Allah ıslah etsin başımızdakileri.
Vatandaşın gündeminde ne var?
Vatandaşın gündeminde geçim sıkıntısı. Geçim, geçim, geçim. Başta geçim. Ekmek olmadan, aş olmadan yürüyebilir misin kardeşim? Sağlık olur mu, sıhhat olur mu? Olmaz. Tabii ki seçim. Seçim devamlı gündemde ama biz onu şey demiyoruz.
Öncelikle ekonomi diyorsun.
Ekonomi, geçim kardeşim ya. Her yer nereye giderse git ateş fiyatına, markete giriyorum, çıkıyorum. Tekrar bir daha giriyorum, fiyat değiştiriyorlar. Bunlara ilgilenmiyor, belediyelerimiz çalışmıyor. Böyle bir şey olmaması gerekir değil mi?
Peki ekonomik şartlardan özellikle çok memnun vatandaşlarla karşılaştığımız oluyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Kardeşim onların demek ki tuzu kuru. Biz bu memleketin hayat çocuğuyuz. Ben altmış beş sene, altmış senedir İstanbul'dayım. Ben daha buraya yeni gelmedim. Benim yerim, yurdum, mekanım İstanbul ama geçim sıkıntısı var burada. Her şey ateş fiyatı. Böyle bir şey var mı kardeş? Bir kahveye bir yere gidip bir çay içemiyoruz. Bir çay yirmi lira, otuz lira. Bir bardak çayın maliyeti ne kadar ya? Ama insanımız aç gözlü, aç gözlü, aç, insanımız acımasız. Zalim olmuş. Anladım, Allah sonumuzu hayır etsin. Hepimizin yani bu insanlara Allah, devletimiz yardımcı olsun. Tabii ki devletimiz yardımcı olsun ama de, de, devletimiz, bir dakika. Devletimiz, devletimiz, ya, yani devletsizleri görmemişler bunlar. Devletsizleri bir gösterir, Suriyelileri, Afganları. Çok şükür devletimiz var elhamdülillah. Allah devletimize güç versin. Bu terör belasını başımızdan eksik etsin. Devletin bütçesi terör çok harcıyor, çok masraf ediyor. Biz elhamdülillah Müslümanız. Bu vatan, bu memleketin evladıyız ama devletsiz insan olmaz. Allah, peygamber, devlet. Bunlar olmadan bu memlekette huzur olmaz. Çok şükür devletimiz var elhamdülillah. İnşallah iyi olacak. Temelimiz o. Dua edeceğiz, çalışacağız hep beraber ama çekiyoruz biraz. Bu da maaşlarımız on bin liraya ne olur kardeşim ya? on bin lira büyük bir para değil ya. on bin lira maaş yani. Çok büyük para. Hadi Allah'a emanet ol. Hoşça kal.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Sağ olun. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Vatandaşın gündeminde. Şu anda e, taksici, ölen taksici var. E, uzay astronot, bir de Dilber var.
Dilber.
Evet. E, pavyon dans var ya.
Hı hı.
Başka bir şey mi gerekiyordu söylemem?
Şaşırdım sadece. Tabii ki.
Başka bir soru var mı? Daha spesifik bir soru var mıydı?
Eklemek istedikleriniz varsa alabiliriz ama günün sorusu bu.
Yok, günün sorusu bu kadar. Ekonomi artık onu konuşmuyoruz. Hiç- hiç fazla oldu.
Söylemeye bile gerek yok yani.
Aynen fazla oldu biraz. Yapacak bir şey yok. Çalışacağız, çabalayacağız. Kolay gelsin.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Ne mi var? Açlık var.
Peki çok memnun vatandaşlarla karşılaşıyoruz.
Kim memnun ya? Kim memnun?
Şükürsüzlük var diyen vatandaşlarla karşılaşıyoruz.
Kim memnun? Kim? Kim memnun?
Kim memnun kim? He? Ben bu yaşıma kadar görmedim böyle pahalılık hayatımda. Ben bu İstanbul'da doğdum büyüdüm. Yaşım seksen üç benim. Açlıktan herkes kırılıyor. Verdiği para on bin lira sadaka veriyor millete. Dağıt.
Ne var?
Gündeminde açlık, açlık var. Vatandaş aç. Başka ne olsun gündeminde? Ne seçim var, ne şeriat var, ne bir şey.
Peki çok memnun vatandaşlarla karşılaşıyoruz.
Ne...
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Çok memnun vatandaşların tuzları kuru. Kiraları geliyor. Ama normal vatandaşlardan aç, açlıktan başka bir şey yok Türkiye'de. Uyansın yukarıdakiler. Kral çıplak. Başka bir soracağım. Kapıcım on yedi bin lira alıyor, ben alıyorum on bin lira.
Vatandaşın gündeminde ne var?
Ne mi var? Hiç kimse bilmiyor ne gündemimizde olduğunu. Akşam ne yiyeceğiz diye. Gündemimiz tek bu. bu. Ya- Yarını falan hiç düşünmüyoruz artık. Bu akşam karnımız doyuyorsa yeter.
Peki çok memnun vatandaşlarla karşılaşıyoruz.
E, ama mamalanıyordur da ondan. Gidiyor aile yardım alıyor, bilmem ne yapıyor, açıktan para alıyor. O ondan şey diyor, memnundur. Benim gibi aileyle geçinmeye çalışan adam varsa, memnunsa ben elini öpeceğim.
E, maalesef vatandaşın gündeminde geleceğe karşı bir karamsarlık, bilinmezlik ve e, huzursuzluk var. Çünkü gerek ekonomi, gerek sosyal gelişmeler hiçbirimizin önünü açmıyor. Gençlerimiz ülkeyi terk ediyor. Dünyanın en ne bileyim e, sosyolojik olarak bizden iki yüz, üç yüz, dört yüz sene önceki insanlar buraya geliyor. Yani halimiz zor. Yani geleceği eğer biz bunlara bırakacak isek bu Türkiye çoktan bitti. Yani ekonomi olarak on yedinci dünyanın on yedinci büyük ekonomisiydik. Şu an yirmi iki ya da yirmi üçteyiz. Yani uçuyoruz ama maalesef geçmiş yüzyıllara doğru uçuyoruz. Ve e, sadece biz değil, bizim bölgede yaşayan herkes için de bu e, ümit kırıcı bir şey. Türkiye'nin kaybetmesi diğer bölge insanları için de olumsuz bir duygu maalesef. Oysa ki Cumhuriyet tarihi boyunca kaçırdığımız bazı fırsatlar da oldu. Yani bir on senelik on beş sene içinde Avrupa düzeyine çıkmak için elimizde bazı fırsatlar da vardı. Onlar da hep boşa harcandı. seksen darbesi buna bir örnektir.
Ve son yirmi yıldaki e, kayıplarımız, demek ki bizim çok şeyimiz varmış. Hala ayaktayız. Ona da teşekkür ediyorum. Hem kendime hem de geçmişime teşekkür ediyorum. Size de teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, hoşça kalın.
Pahalılık, pahalılık, yoksulluk, sefalet. Daha ne sayayım yavrum? Bu böyle giderse çok kötü.
Peki çok memnun vatandaşlar da var. Çok şükür geçiniyoruz diyen vatandaşlar da var.
Kaç kişi, kaç kişi bir elin parmağı kadar var mıdır sizce?
Ya da besleniyorlar.
Yoktu. Veya blöf yapıyorlar. Meydanda işte. Herkes bakın şöyle sağınıza solunuza. Ne alışveriş yapan var. Bir gördüğümüz dükkan bir hafta geçmiyor, kapanıyor. Sefalet diz boyu. Allah ıslah etsin başımızdakileri. İyi günler yavrum.
Ola çok güzel.
Güzel.
Bir şey yok ha. Herkes kendi halinde, işin gücündedir. Hani sıkıntı mıkıntı yok. Vallahi. Başka ne diyeceğim?
Demek istedikleriniz varsa alabiliriz.
Vallahi milletin cebi dolu, yalan atıyorlar. <laughs> Yemin ederim.
Gezmeye geldik, abla beraber geldik Kazakistan'dan. on gün buradayız. Bugün Sevgililer Günü kutlu olsun. İstanbul, İstanbul'a ben dört beş kere geldim. İstanbul'u çok seviyorum. Ablam bir ilk, ilk zaman geldi buraya. Çok biliyorum. İstanbul çok güzel, çok açık, yani çok sıcak bir kalbi var şehir oldu.
Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu şarkı bütün sevgililere armağan olsun. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllarca gitmeyecek. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllardır düşmeyecek.
Teşekkür ederiz.